Evet, çıktık yola. Hava bugün bayağı rüzgarlı. Yavaş yavaş da olsa gideceğim. Kırşehir'den Hacı Bektaş ve Mucur yeraltı şehri. Rüzgar düşündüğümden de fazla. Çok fazla. Konya. Biz düz gideceğiz. Şimdilik bu kadar. İleride görüşürüz. En son Kaman sapağını da geçtim. İlerlemeye devam ediyorum. Hamit bitti. Kaman gezisine buradan geçmiştim. Hamit'ten Kırşehir, Kayseri. Bu tarafa ilk defa geliyorum. Ne var ne yok bakalım beraber. Böyle uzun ve dik rampaları da 70 ile 80 ile çıkabiliyorum. Tabii vites küçültmeniz gerekiyor. Koltuk meselesine gelince koltuk ağrıtıyor. Sürekli oturunca bir saati falan geçince ağrıtıyor. Bu oturmakla alakalı bir şey. Vücut oturmayı sevmiyor. Ha, koltuk biraz daha iyileştirilebilir mi? Evet, iyileştirebilir. Bir saatte değil de 1,5-2 saatte bu sefer dinlenme ihtiyacı hissedersiniz. Ben dinlendim mi? Hayır. O kadar daha rahatsız olmadım. Nereye geldik? Bakalım. Akpınar. Nüfus 2900. Kırşehir'e 40 kilometre. Ekmek de ne güzel koktu. 37. Evet, şiddetli rüzgar. Kırşehir 23. Hadi bakalım, bir şey kalmadı. Çiçek Dağı, Yerköy, Yozgat. Aslında bugün oraya gitmeyi düşündüm ama burası yaklaşık 550 kilometrelik bir rotaydı. Evet, Kırşehir. Nüfus 145 bin. Durup bir fotoğraf çekse miydim şurada? Neyse. Kırşehir'e geldik.
Caca Bey Medresesi, Ahi Evran Külliyesi. Bir girelim çıkalım bakalım şehir merkezinde ne varmış. Kırşehir'e gelip de şehri görmeden çıkmayalım. Ne tarafa gideceğim? Bu ne oğlum? Düz gidelim bakalım. Neyse şurada. Nerede ya? Geçtik oraları ya. Kırşehir merkezde fazla durmadım. Böyle merkez yerler zaten benim pek hoşuma gitmiyor. Pek giresim gelmiyor da. Kesikköprü'ye gidiyorum şimdi. Kırşehir merkezde biraz yolumu kaybettim. Kırşehir bitti.
Yaklaşık 10 dakika sonra Kesikköprü'deyim. Kendine böyle uzak hedefler koyup yola çıktığında bütün yolda olan biten her şeyi kaçırıyorsun genelde. Çünkü bir hedefin var ve oraya ulaşmak istiyorsun. Oysa esas olan yolda olmak. Kesikköprü ve Kervansaray, Cacabey Kervansarayı. Gelmişiz. Bir yere girdik ki hadi hayırlısı bakalım. Cacabey Kervansarayı. Kervansaray'dan kalanlar. Selamünaleyküm. Ne oldu? Ne kadar iyisin. Allah daha çok iyi etsin. Hoş bulduk abi. Bura kapalı herhalde değil mi? Kolay gelsin abi, memnun oldum. Allah razı olsun. Hadi iyi günler. Dikkat et. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kesikköprü'den sonra navigasyon beni bambaşka bir yere yönlendirdi. Ve geldiğim yer şu anda Nevşehir'e doğru gidiyorum. Akhisar mı? Neredeyim la ben? Öyle bir yerdeyim.